Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TruckersMP'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. ETS 2'de abi efsane bir şeyler yapacağız şimdi. Görmüş olduğunuz gibi online'dayız abi. Scania'mız var. Ortalığı yıkacağız, söyleyeyim size. Bu arada Kaçak TV'de şu anda yayında, ona da bakacağız yani. Şu an Duisburg'a doğru gidiyor. Ulaşabilirsek onun yanına gitmeye çalışacağız. Bakalım yani olursa tabii. Bu arada siz de abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakayım başlayalım hocam. Hemen atla tabii. Başladı bizim sıkıntılar ya. Hocam şöyle bakalım bir ufaktan. Dorsemiz belli hocam. Tırsan dorsesi var arkadaşlar. Bize şöyle göstereyim. Tırsan dorsesini merak edenler için bayağı güzel dorse yapmışlar adama bak. Ama bu jete kalkmak dorse, anladın mı? Hafriyatımız var arkadaşlar. Tırsan dorsenin. Scania'nın da 730S tırını da aldık hocam. Yapıştıracağız şimdi, gideceğiz. Hadi bakayım şöyle sinyalimizi verelim. Buradan dönüşümüzü yapacağız. Dayımın oğlu neyi bekliyorsun ya? Yemin ediyorum var ya, şunlarla oyun oynamak kadar kötü bir şey yok. La çık şuradan. Çık. Yapıştırıcın. Yapıştır yapıştır yapıştır. Göte bak. Yol ortasında duruyor ya. Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Adam bak bir de ne yaptım diyor. Yolun ortasında duruyor salak ya. Aha ne oldu şimdi burada? O sıkıntı. Kaza mı var? Ne olmuş? Adam yola mı çıkacak? Durmuş mu? Ne yapmış? Dayımın oğlu hadi da. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Jettir baba yapıştır. Bas. Haydi bakayım. Şu öndeki nasıl olacağız? Yapış. Yapıştır abi. Tamam, karşıdan gelen yok. Bunu da hemen paket edelim. Hemen paket. Hemen döner. Yapıştıralım hocam. Döner yapalım bunu da. Acılı döner oldu bu. Bu biraz acılı oldu. Sinyalimizde verelim. Dikkatli sollama yaptım. Ban yersem de sıkıntı yaşarım yani, anladın mı? Benzinlik burası çok dolu oluyor. Burası dolu oluyor. Burası dolu hocam. Arkadan girmez inşallah bize adam. Bir ne varsa girmez. Sollama yapma bak, bak aynaya bak aynaya. Sollama yapıyor bak. Ne yapacağız? Sen benim önüme mi geçeceksin şimdi? Karşıdan gelen bayağı kişi var. Bu arada oyunda 4000 kişi var şu anda. Bayağı neredeyse doldu arkadaşlar. Biz sakiniz. Siz de sakin olun. İyi izle şimdi. Bak ya yol ortasında duruyor ya. Ya bütün bunlar beni mi buluyor ya? Adamdaki pinge var abi. Kalp krizi geçiyor. Adamdaki pinge bak. Ay ananı satayım ya. Bilerek mi yapıyorsun kardeşim ya? Bilerek mi yapıyorsun ya? Yemin ediyorum var ya beni buluyor bunlar ya. Yat aşağı yat. Göt lalesi bir de kornaya basıyor ya. Yemin ediyorum beni buluyor bunlar ya. Şuna bak abi. Aa! Çıldıracağım çıldıracağım. Durma durma. Durma burada. Yolun ortasında durma bak. Yavaşlama. Anladın mı? Çok yavaş gidiyorsunuz ya. Yemin ediyorum böyle bir yavaşlık yok ya. Bu TruckersMP'de de sakinlik yok hocam. Her türlü göte giriyor yani giren. O denizde manzara ke pompa ke her türlü güzel. Tırsan dorsemizde akıyoruz arkadaşlar. Tabi bu arkadaş Afret yükünü almışsın, hakkını ver gari. JT kalk kardeşim. Bakar mısın? Hadi bebeğim hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Yapış. Jettir baba bas.
Jettir baba, at vites.
Reis ben varım ben göt lalesi ya. Beni gördüğü halde çarptı ya.
Neyse ben bir şuradan geçeyim izninle. Eyvallah. Eyvallah. Sal sal sal. Beni sal bir. Ölmezsin be. Yol vereceksin. Yol yol. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Bak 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 önüme nasıl kırıyor bak götler sağ bu. Daha demin yol ortasında durmuştu ya. Yat. Yat aşağıya yat. Bekleyin oğlum siz. Siz bekleyin. Siz bekleyin. Şu dörtlüyü yak abi. Yok çıldırttılar. Beni çıldırttı. Şu önümdeki çıldırttı beni. İyi izle şimdi. Bas oğlum. Bas bas bas. Hiç sıkıntı yok. Banlanmayız. Hakkını vereceğim. Bu aşırı sinirlendirdi beni. Adam akıllı solladım bu götlerlesini. Ne oldu? Hemen sinirlendi. Yapıştır abi. Yapıştır yapıştır yapıştır. Hakkını veremiyorsun. Annesiyle güne gitsin kardeşim ya. Amına ay am.
Hay anasını satayım ya.
Ananı satayım. Oh yeah bebeğim. Ya yemin ediyorum var ya böyle bir şey yok. Kalp krizi geçirsin ya. Abi bir şey söyleyeyim mi? Bak bak. Oo. Yo düz yolda, düz yolda nasıl yapabiliyorsun bunu ya? Düz yolda bunu nasıl yapabiliyorsun kardeşim ya? Düz yolda adam takla attı. Geç kardeşim. Geç abim burada abin. Abim burada. Tamam. Atlama işte. Atlama işte. Atlama. Atlama. Ölme niye atlıyorsun ne? Yolun yolu belli ya. Adamın yolu belli. Gayet güzel gidiyoruz hocam. Geçeriz ya. Hiçbir şey yok burada. Geçeriz. Hay aman hay anasını satayım ya. Arkadan gelen bayağı hızlı geliyor yalnız. Reis yavaş gel ya. Yani üzülüyorum ben burada ağlayacağım şimdi. Yavaş gel yani. Aha lan. Bizi tanıyan oldu oha. İlk defa tanıyan. Yemin ediyorum böyle bir şey yok. Vay be videodasın ha şu an. Heh. Güzel. Buralar şu an yani fazla kalabalık değil ama Duisburg yolu fazla kalabalık. Yavaş gel. Ne biçim görüyorsun sen ya? Aklımı aldın dayı bunu. <laughs> Dön şöyle ver yanı. Çok harikasın. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Şu benzine girsek mi? Yoksa benzinlik mi bize girsek? Ya da girmeyelim ya. Benzinlikte ne yapacağız oğlum? Benzinimiz... Ananı satayım. Benzinimiz çok az. Girelim tabii. Girelim tabii oğlum. O benzin ne öyle? Benzinimiz bayağı azmış arkadaşlar. Biz de girelim tabii ki benzinle. Böyle yavaşla hocam. Heh, şöyle bir benzinimizi alalım. Bir rahatlayalım. Dayımın oğlu. Benzinimizi alalım şöyle. Fulle. Başkan fulle. Hiç sıkıntı yok. Yalnız var iki tane tır. Bayağı uydu ha. Jettir baba. Baksana onda sarı var. Bende kırmızı var. Bayağı uydu şu an. Reis sen ne arıyorsun? Ben anlamadım ki beni. Ya ben gidiyorum yolum değil mi? Adam benim önüme çıkıyor. Böyle bir şey var mı ya? Bak bu arkadaşı nasıl solluyorum iyi izle şimdi. Bekle. Bekle. Lan ne oluyor oğlum? Bassana da. Görüyorsunuz hocam trafiğin anası yok olmuş. O yüzden babası olaraktan ben geldim.
Reis sen geçecek mi? Gel hadi gel. Gel. Diğerinden iyisindir yemin ediyorum geç. Geç geç adamsın geç. Diğerinden iyisindir inşallah yani. Sende de biraz pinik var gibi inşallah sıkıntıya girmeyiz. Ha, sen de diğeri gibisin ya. Oo, sen de diğeri gibisin galiba. Yemin ediyorum bilerek yapıyorlar gibi ya. Yemin ediyorum. Var ya. Bas lan. Bas. Bas. Karşıdan gelen var. Karşıdan gelen var. Benim şansıma hep. Hep şansıma böyle oluyor var ya. Bas bebeğim. Yağmur da yağıyor. Tamam. Birini solladık. Çok güzel. Camımızı kapatalım abi. Yağmur yağıyor arkadaşlar. TruckersMP'ye bir kar gelmedi. Yağmur hep görüyoruz zaten de. Kar gelse çok iyi olacak yani. Harbi diyorum. Bas bebeğim. Adam olacaksın lan. Adam ol. Dikkatli solladım. Yemin ediyorum dikkatli solladım. Dönüşte solladım ama dikkatliydim baya. Baksana öndeki eleman ne abi? Bak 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 bak. Yola atlama öyle. İnsan gibi yol iste, ben sana yolu yani komple vereyim, anladın mı, yolu komple. Adam gibi istediğin sürece okey. Sen ne yapacaksın? Duracaksın, dörtlerini yakacaksın. İlk önce bir pozisyon ya da çete yazabilirsin, değil mi? Şu işe bakar mısın ya? Reis arkadan gerek sana da. Bu trafik bitmez. Aa kornalar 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 çok var. Oha oha kasıyor, bayağı kasıyor lan oyun. Oyun kasıyor şu anda da. Çok belli olmasa da. Ama bak abi. Hay anasını ya. Bu yağmur da ben anlamadım. Bir yağıyor bir yağmıyor. Ben sileceği var ya, götüme var ya, kalp krizi geçirirsin. Hocam şu aradan bir sollamaya girdik mi o iş tamam da. Ya şu adam var ya. İlerlesi var ya çok iyi olacak ya. İlerle ya ilerle. İlerle ilerle. İlerle. Hay ananın ki ya. Yemin ediyorum var ya. Reis salsana bir yolu. Sal bana bir. Eyvallah. Sal da bir sokacağım şuna ya. Reis bas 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 bas. Göt lalesi var ya. Yemin ediyorum. Böyle bir şey yok ya. Yapıştır be yapıştır. Reis aynana bak aynana ay ana. Aynana bak ya. Oyun kasıyor şu an. Bayağı donuyor oyun. Duisburg'a da geldik bu arada. O yüzden donuyor yani. Yoksa biliyorsunuz bizi. Yapıştır. Bas. Bas oğlum bas. Gel şöyle sağa. Atla yavaş yavaş sakin. Şuradan yapıştır. Ne oldu ne oldu? Ne kornaya basıyorsun ha? Ne kornaya basıyorsun dayımın oğlu. Yapıştır. Aa burada oyun çökecek galiba burada oyun. İnşallah çökmez. Atlama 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 ya. Atlama ya. Oo ay ananın ki ya. Kafam girdi duvara, kafam girdi ya. Reis sen niye önüme atlıyorsun ki benim ya? Hemen şu araya girelim. Bizim mekan burası hocam. Bizim ara burası, tamam. Biz bu mekanda işlerimizi hallediyoruz. Evet. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.